Killer Play'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa.
Ben de
Ben de Berihan.
Arkadaşlar bugün Alaska map'indeyiz. Gene bir Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırız, kalırız.
Evet.
İnşallah.
Ha, evet. Evet, siz gene köprü altına mı gideceksiniz?
Hı.
Evet. Nerede köprü altı?
Var ya biz geçen köprü altından süper bir rota bulduk kanki.
İyi.
Ya ben de kılıç zırh var.
O yirmi tane ok şeyim de var. Ben köprüyü bulmaya çalışıyorum. Ve buldum.
Sen, sen sağ al ya da solu al.
Tabii köprüyü bulabilsem.
Sağ adam gidiyor.
Daha köprüyü bulamadım.
Elmas falan.
Ha.
Köprüdeyim ben. Neredesiniz?
Ben de.
Ben köprünün altındayım.
Kanki zincir altında. E, ha, Tiger, tamam.
Aha adam var oğlum, bekleyin bak, adam var.
Tiger gel. O benim. Gel Tiger.
Al arkamızda adam var aha.
Tam öldürürüm Allah. Öldür öldür öldür.
Oha sürüyle geldiler.
Aa, T N T koydu. Allah ben ölüyordum. Sef öldün mü?
Yo. Ben kaçtım oğlum, şu an eve gidiyorum.
Dur ben şu adama dalıyorum. Kanki Beren Nopep helal.
T N T koydum.
Helal kanki gel.
Utku ben eve geliyorum, neredesin?
Bedo şu adamın yarım kalp planı var.
Öldürelim. Aynen aynen. Öldür öldür. Çat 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 çat. Allah. Ya bende lag mı oluyor adama mı vuruyorum ya?
Bedo bana boost atsana. Yakınsa.
Bayağı arkandayım. Çok az bekle.
Beyler, beyler ben evin oradayım, haberiniz olsun.
Adam bana item atar.
Oo.
Bedo, Bedo, Bedo.
Allah. <laughs> Adam fake show. Atsana bir buz.
Oğlum ben öndeyim.
Arkamızdan da adam geliyor.
otuz iki tane bifteğim var.
Vursana kanki.
Oğlum ben öndeyim.
Bende de ben öndeyim. Hadi kanki. Helal helal vur öldür. Öldür öldür.
Oha oğlum nasıl ölmüyor? Nerede?
Ah,
Ha?
Buzda mısınız?
öldürdüm tamam. Evet.
Geldim.
Bedo al şunu.
Tamam, he, tamam ben
Adam
Bekleyin geldim.
öldüm.
geliyor Sef.
Alın bir dakika, alın bir dakika durun.
Yayı olmayan at, atıyorum.
Alın. Bende var ama aldım.
Al sev şunu.
Alın bak.
Bedo al.
Hadi oğlum şey benim rotaya gidiyor. Oo yemek yemek.
Sef şunu al.
Oo oo. Utku al.
Oğlum çubuğu olan, çubuğu olan var mı?
Utku sen de al. Utku sen de al. Utku sen de al.
Utku al. At geriye.
Çubuğu olan var mı?
Tamam. Vallahi yok benim.
Bende de yok ya.
Hadi gidelim oğlum.
Gelin oğlum. Utku benim, ben kendi rotama gidiyorum.
Oğlum ben evi falan aldım. Utku sen gel ben.
Tamam o zaman tam e, tam Sefa benim rot işe e, dün bulduğumuz rota var ya oraya gidelim.
Oğlum ben Utku'nun rotadayım şu an. Utku neredesin?
Arkamızdayız oğlum.
Ha.
Gel.
Sefa seni attığım zinciri giymedin mi oğlum?
Gel.
Bakayım. Ha unutmuşum lan. Oğlum zincirin geldiğini bile aklımda değil. Şu deriyi giyeyim.
Attım ben sana, geldi gördüm.
Ha şurada adam var beyler.
Oo altın elma.
Adamlar var oğlum.
Nerede?
Üçlü team.
Nerede nerede? He tamam şu benim.
Buzda.
Allah adamlar. O adam zehir attı.
Oğlum adamlar üçlü team.
Aynen aynen.
Oğlum,
Geri bas, geri basın. Çakmak makmak varsa. O nasıl bir şey? Sanki kaç kaç.
oha oğlum direkt adam bana fokus attı.
O jitter click. Ah!
Oğlum kaç kaç, benim canım çok az.
Ben öldüm mü? Ölmedim.
Oğlum ben adama vuramıyorum.
Oğlum kaçın, neredesiniz? Sigurd tamam. Sigurd önündeyim. Tamam. Helal kanka.
Oğlum kesiyorum ikisini de.
Tamam, diğerini de ben öldür. Allah beni de yaktın aynı zamanda. Diğerine ben dalıyorum, diğerine de sen dal. Aa, oha oğlum bu spam yapıyorlar ya.
Yalnız çok süper atraksiyonlu geçiyor.
Ne bu ya?
Of şu itemlere bak.
Tak spam yapıyorlar ya. Ama oynamayı öğrenin de gelin şuraya ya. E geri, aa kendini de yaktı.
La üçlü team kendini yaktı geri zekalı.
Geri zekalı gel. Allah ben de yandım.
Geber geber. Oh
O
O üçlü team'i
geberdim.
ben öldüm, ben öldüm.
dağıttık.
Ben öldüm, ben öldüm.
Beyler ben yanıyorum.
Ben öldüm. Aa yanarak öldüm.
Neyse oğlum ya.
Oh be.
Aynen.
Sefa al şunları.
Hah. Eyvallah kanka. Oğlum adam kendini yaktı biliyor musun? Öyle bir noob, noob ki adam.
Aynen.
Malın, malın önde gideniydi adam.
Sefa çubuğun var mı?
Zinciri mi giysem demiri mi?
Demir.
Demiri giydim zaten. Şunu,
Evet.
şu, şunları yak oğlum.
İyi alamıyorum ben.
Ayaklığım yok.
Ayaklık bende de yok oğlum. Aa
Ayaklık var aç.
Ha!
adam gelmiş. Sef, Sef adam gelmiş.
Yürü. Yakarım ben onu.
Hadi alırsın.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Oğlum T N T koyacak.
Bu arada arkadaşlar e, şey videoyu beğenmediyseniz aşağı neden beğenmediğinizi yorum atarsanız seviniriz.
Oğlum elmas kılıç.
Ama bak bu adam hakkıyla oynuyor.
Sakin ol Utku, dur.
O adam güzel oynuyor, ben size söyleyeyim.
Oklayayım. Kanki bak önüme geçiyorsun, yanlış
Ama siz
Oha
destek.
ama, ama siz ikili team siz alırsınız.
şurada bir sürü item.
Zırhı da kötü sizden. Bakayım adam ya bu
Ama oğlum elmas kılıçlı işte.
Adam güzel ok atıyor.
Ben de attım.
yok la adam oynayamıyor.
Çevikli içeyim mi?
Ender Pearl attı adam, hiç gitmek. Gel Sef yukarı çıkalım.
Bence gidelim oğlum.
Aynen hep bizim bulduğumuz rotaya gidin bence. Orayı almamışlar.
Adam geri gelecek artık.
Sonra gelir oğlum, çok sonra.
Evin üstünü ben alırım diyeceğim. İçini ben alırım.
Belki map'in dışına çıktım.
Almışlar burayı ya. Almışlar.
Kanki Ender Pearl'ünüz var mı?
Yok.
Yok.
Hadi.
Video evet arkadaşlar.
Ha benim bir tane varmış.
Güzel oldu video, atraksiyonlu geçti.
Kanki şey yapsanıza. He bir tane mi? İki tane olsaydı daha iyi olurdu da.
Oğlum ben bir yukarıya çıkıp adamlara bakayım. Neredeler? Evin yukarısına bakacağım. Kuleye çıksak çok süper olur.
Aynen aynen. Bu arada arkadaşlar hepimiz yeni uyandık. Sesimiz bir tuhaf gelebilir, kusura bakmayın.
Zincir mi altın mı?
Oğlum ben yeni uyanmadım. Ta şeyde uyandım ben.
Bir oğlum.
Utku neredesin?
Al.
Her türlü değil.
Ben evdeyim.
Oğlum ben ben o senin gittiğin yer var ya, hala oradayım.
Tam Utku'yu görebiliyor musun?
Bekle geliyorum. Gördüm seni.
Oh yirmi ok.
on iki oldu tam.
Adam mı öldürdün he? Allah bilir.
Oğlum yalnız üçlü team de attık la.
Aynen.
Aynen aynen. O değil, adam bu e, şey spam yaparak beni aldı ya, ben ona çok gıcık yaptım.
Oha benim on altı tane bifteğim varmış.
Verdik ki oğlum sana. Benim de on altı.
Oğlum bana hiç kimse on altılık atmadı. Bana beş tane geldi.
Yok oğlum, ben sana beş tane attım, sonra adamlardan çıkmış.
Hmm.
Senin iki tane de domuz etin var değil mi?
Hı hı. Bilerek günah olur diye yemiş.
Evet. Görüyorsunuz bu sihirbazlık.
Oo sef sef bizim öldüremediğimiz adam ortaya yakın.
Geliyorum ben altın kılıçla geleceğim oğlum.
Oğlum bende taş kılıç, taş kılıç vardı, söyleseydin atmazdım.
Yalnız oğlum solunuzda adam var diyecektim de Sef. Aynen.
Hani olmadım.
Oğlum şu ortaya yakın bir yerdeydi bak.
altı kişi kaldık.
Sefa.
Utku neredesin bir dakika.
on dört tane büfteğin var değil mi? Pişmiş.
Evet.
Adamlara bakayım mı kanki?
Bak.
Utku neredesin?
Ben ortadayım.
Tekine, e, tekileri kovalaşıyorlar şey var ya, benim hızlı tren var ya, oradalar. O yoldalar.
Gidek Utku, yirmi, yüz yirmi üç saniye içinde chestler yenileniyor.
O zaman oğlum buralarda birazcık buradan uzak durmaya.
Sen neredesin şu an?
Ortadayım ben.
Kanki şu enchantlı evin oradalar.
Hmm.
Tam önündeler şu anda. Siz neredesiniz?
Oğlum ben de ortayı...
Ben ortadayım. Ben Sefa'yı gördüm.
Ha.
Ha, görüyorum ben sizi. İki adam ortaya yak.
Ha adam gördüm vallahi.
Aynen tam ortaya yaklaşıyor.
İkili kapışıyorlar Utku koş gel.
İşte o şuradalar değil mi? Yoldalar.
Aynen ben zoom yapıp gördüm. Şu an yoldalar kanki koş.
Oğlum şuradan önlerini kestik gel.
Ha aynen aynen.
Ha, anam burada çıktılar.
Otostop çek.
Hadi. Hello. Yerinde kesin. Oğlum sen zırhları giyin. Sef. Olta molta var bak.
Tamam oğlum hiçbir şey alamıyorum ki ben şimdi. Envanterim o kadar dolu ki.
Zırh üstünü boşalt. Bak.
Oğlum Sef görmeliydin adam nasıl kaçtı ya.
E, sen sistem gel.
Oğlum okladım.
Bir dakika oğlum ben şu adamı keseyim. Ya da Utku geleyim mi yardıma?
Yok oğlum ben keserim bunu daha sonra.
Olsun oğlum ben geleyim. Riske atmayalım işimizi.
Sen zırhları giyin, Utku keser ya. O kadar da
Oğlum kaçıyor adam.
Oğlum bunu oğlum riske atmayak, bunu da alırsak.
Deathmatch'e kalıyoruz.
Helal Utku. Göm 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 helal.
Bunlar.
Kestim.
Tamam. Ben şu itemleri...
Deathmatch o.
O beş tane elmasım var.
Kanki e, Deathmatch video çıktı arkadaşlar.
Oğlum ayaklım yok.
Dur aldım.
Ha şurada var aç.
Sefa kılıcın ne?
E, altın.
Tamam. Ben taş kılıç atarım sana.
Oğlum çabuk ama.
Tamam deathmatch de atarım, sen sıkıntı etme.
Diğer adamlara bakayım diyeceğim de. Görürsün.
Tamam hadi başlıyoruz. Adam şey la, tamam tamam adamı alırız.
Sef gel. Sef al.
Full iron elmas kılıç aslında zor alırız. Oğlum adam bak bizi bekliyor, şu tarafa gel.
Al. Sef al şunu. Sef attım. Aldım aldım gel.
Oğlum adam bak gelecek Utku, çabuk Utku, P V P başlıyor.
Gel.
T N T'm varsa kullan.
Adam geliyor ya.
Al sen şunu. Ya oğlum.
Gel la gel gel gel. Ova, uhu.
Kendini yaktı.
Ben yaktım oğlum onu.
Hmm.
Helal. Utku boost atıyorum hadi.
Adam zehir attı bana.
<laughs>
Zehir attı adam bana.
Ya da şey, arkana dön kanki.
Ender Pearl.
Helal.
Sef gel sana item şey atacağım.
Altın elma falan.
Gel gel Sef.
Oğlum bir adam öldü.
Dur oğlum.
O adam kaldı sadece.
Sef gel.
Onu da öldürürseniz.
Oğlum bir dur oğlum.
Sef gitme. Gitme gel.
Oğlum adam kendine can attı. Bir can attı.
Oğlum kanki bana bir kılıç at, taş. Adam geliyor.
Adam geliyor size.
Al attım.
Arkanızda adam. Alırsanız onu var ya. Mükemmel olur. Arkasını yaksın. Helal.
Kestim.
Helal be.
Kapışın hadi. Kapışın hadi.
Oğlum bir dakika bekle kanka.
Sef al. İkimize de diğer kılıçla dalak. T N T yok yine al.
Tamam. Diğer kılıcı at kanki.
Oğlum istiyorsan şu itemleri de al da beraber eşitlik olsun.
Yok yok.
Canım acayip az Sef ya.
Yok gel. Bir dakika oğlum, iyileştirme iksirim yok, sana yemek atacağım dur.
Oğlum bende bayağı yemek var. İyileştirme iksirim de varmış dur.
Yesene.
Ama zehir yok yalnız söyleyeyim başta. Golden Apple yok sadece.
Tamam oğlum zaten. Tamam oğlum biz zaten öyle oynuyoruz.
Aynen hadi gel başla oğlum kaç.
Utku sen orada başla bir hayır ol.
Ne bileyim ama bazı, bazı kişiler öyle oynamıyor da.
Kaçma hadi başladık.
Hadi. Hadi. Helal.
O aldı. Killer beni.
Bu.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, yorumlamayı unutmayınız. İyi seyirler, hoşçakalın.